Evet arkadaşlar, bu da soket yerler arkadaşlar. Kanal gibi kazıyoruz. Temel olacak. Sadece soketler olacak. Ondan sonra için hafriyatını yapacağız arkadaşlar. Yüksek yerlerini alıp çukur yerlerine sereceğiz soketlere göre. Sevmediğim iş cinslerinden bir tanesi de bu. Yani soket yeri kazmak, kanal şeklinde hafriyatı almak hiç sevmediğim işlerden birisi arkadaşlar. Gıcık ediyor beni. Herkesin sevmediği bir iş şekli vardır. Benim de sevmediğim işlerden birisi bu. Böyle olacağına komple hafriyat olsa bana daha kolay geliyor yani. Bakın burada da ileride bir cinslik çıktı, görüyorsunuz mu? Oraya kadar geldik. Kanal ileride 3 metre olacak arkadaşlar. 70 santimden başladık. Usta orada hopladı. 3 metrede ben nasıl çalışacağım? Dar diye orada genişlettirdiler. Ya işte hani yüzüm Türk'ün aklı ne zaman geliyor malumunuz. Başta 2 metreyi kireçlediler. Kanalın genişliği 2 metreydi. Sonra çıktı 2,5 metreye. Hemen hemen 3 metreye yaklaştı. Dur Emin abi, dur Emin abi. Şurayı bir alayım Emin abi.